Samsunspor'un UEFA Avrupa Ligi play-off turu ilk maçında deplasmanda Panathinaikos'a 2-1 yenildiği maç Yunan basınında geniş yankı buldu. Yunanistan basınından ünlü sitenin Panathinaikos Samsunspor maçı için attığı çirkin başlık ise dikkat çekti. Detaylar haberimizde, 22 Ağustos 2025 8:22, Anadolu Ajansı, Panathinaikos deplasmanında Samsunspor'un 1-0 öne geçip 2-1 kaybettiği UEFA Avrupa Ligi play-off turu ilk maçı, Yunan basınında manşetleri süsledi. Anadolu Ajansı, Kathimerini, Panathinaikos rakibini devirdi, Samsunspor'u 2-1 yenerek tur atlamak için ilk adımı attı. Anadolu Ajansı, Ertnews, Yonca Oka'da karakterini, reaksiyonunu ve kalitesini göstererek Avrupa Ligi play-off'larının ilk maçında dirençli Samsunspor'u 2-1 yendi ve artık lig aşamasına girmeye bir adım daha yaklaştı.